Ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden demeyelim. Ee, yeni dünya yarattım, başladım. Ee, yanımda Eray vardı, şimdi artık yok. O başka serilere başlayacağı için. Ee, o yüzden Eray yok. Ee, ben de dedim çekeyim. Yarıda kalmış. Bari çekelim. Finaline kadar gidelim. Çekelim dedik. O yüzden çekeceğiz işte arkadaşlar. Hmm. Hmm, çekelim. Hexxit ikinci sezonda yanımda e, grup bir şekilde çekebiliriz arkadaşlar. E, yanımda e, Entel Gamers, yani adı Talha olarak. Bir de Eray Tek de gelebilir arkadaşlar. Eray. E, Hexxit ikinci sezona belki öyle başlarız, yarısına kadar gelebilirler. Ee, biz hemen şunları bir dönüştürelim. Bir çalışma masası yapacak yapak. Değil mi? Şöyle tamam. Çalışma masasını şuraya koy. Hmm, ne yapacaktım? Şöyle. Heh. Şöyle. Baltamız da tamam. Ne yaptık lan baltayı? Şimdi bir ağaç keselim şuradan. Ağaçları keselim. Bir de Far Cry üç gelecek arkadaşlar. Bölüm dört gelecek galiba. Gelecek yani. Ultimate Spider-Man de gelecek. Bayağıdır çekmiyorum video arkadaşlar. İşlerimi, işlerim vardı. O yüzden bayağıdır video çekmiyorum. Al şunu. Ee, şuna gir. Hmm, şöyle şunların hepsini. Tamam. Şöyle yok. Şöyle. Tamam. Texture Pack'te kullanacağım arkadaşlar. Hunger Games'te çekeceğiz. Çekeceğim. Ee, bunu da söyleyeyim. Ee, kazalım. Bir ayarlara bakmadan normal. Hadi. Lay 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 lay. Tamam. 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 Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Tamam. Şimdi ne yapalım? Madenimiz de var. Oh güzel. Kas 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 kas. Hızlı kas. Hızlı kas. Hadi.
yirmi beş tane yet. Yeter mi ya? Bak biraz daha kazalım. Şimdi bir de ekmeğimiz de var, iyi. Elma düşmesi lazım. Düşsün. Elma düşsün, elma. Sonra o açlık, açlıktan ölmek var ya, açlıktan. Açlıktan böyle heyecanlanmak, neredeyse öldü öleceğiz. Var ya, o çok berbat bir şey ya. Ee, hadi otuz yedi tane, bir taneden kaç tane, on tane geliyor mu? Dur. Tam bir yaparız da. Şimdi şunlardan bir elma falan toplayacağız. Tabii gelirse. Elma. Elma. Bunlar hiç mi elma çıkmaz? Ya da bir şey fidan midan. Allah Allah. Tam çıkmasın ya. Şimdi bir bizim güzel bir yerim, güzel bir yer bulmamız lazım. Heh, tavuk gel. Oh. Tavuğu da yemek de aldık. Kumluk yerler var. Çöl. Burası şeyler var. Şimdi şöyle nasıl bir yere yapsak? Maden mi? Maden değil. Aa, maden. Galiba. Evet. Tamam o zaman evimizi. Aa, tavuklar. Oo, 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 tavuk bir sürü. Tavukları bir. Allah cezanı vermesin. Allah belanı da vermesin. Bak amına, ananın amına sokayım lan. Bu ne böyle ya? Aha yumurtlamış bizim sallak. Burada da vardı tavuk. Haydi. Şimdi şuraya. Değil. Tamam ya. Kurak işte şuraya bir yere. Çok gezmenin bir anlamı yok. Şunları dönüştür. İyi. Kaç tane? altmış dört, altmış dört. İyi. Tamam. Şunları kır. Tohuma ihtiyaç olacak tabii ki. Kır. Hadi lan. Şöyle. Şöyle. bir, iki, üç, dört. Getir.
Şöyle. Seni bir çok pis böyle bir dövesim geldi. Çok da güzel dövdük. Parçaladık. Abi ben niye hep böyle düşüyor? Allah Allah. Biz de çok güzel yere ev yapıyoruz. Valla. Tam madenin altına. Ev çökse mökse hiç değil mi? Umurumuzda değil ya. Ev çökse. Maden oh altta. Şöyle. Brr. Brr. Şöyle getir. Şurada kapa. Tamam. Şimdi bir, iki, üç, dört. İn. bir, bir, iki, üç, dört. İyi Allah belanı. bir, bir, iki, üç, dört. Canımızı siktik bıraktık. Şundan koy. Canımızın içine ettik ve balta gidiyor. Lan hadi şunu al işte salak. Kır tamam. Ay ay beni sinir ediyor. Şöyle koymam vuruyor, sinir ediyor, sinir. Kalpten gideceğim vallahi ya. Bak amına. Bizim kaç tohum var? Dört. İyi. Gideceğim, kalpten gideceğim. Ay, balta da bitiyor. Ben de gideceğim. Ben öleceğim. Yeter. Allah Allah. Biz yatak da yapmadık. Ne kadar bok bir yerde doğduk. Böyle bok gibi bir oyunun amına koyayım. Bu nasıl bir dünya? Böyle bir harita eskiyim. Ben ne biçim bir kod yazmışım da bu harita çıkmış. Ay ay ay. Sinir ediyorum, sinir sinir. Öleceğim bak, kalp, kalpten geliyorum. Hiç bir bok toplamadık, bir bok yapmadık. Ama ver elime, vermiyor muydun eskiden hep bitince ya? Öf. <laughs> Yemin ediyorum sinir, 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 sinir.
Şöyle. Tamam. Bravo. Yetmedi ve yetmedi ve benim amına böyle sinirleniyor ve akşam oluyor. Ne bok yiyeceğiz ve ben bilmiyor. Ve açlıktan ölüyor. Şimdi ye. İyi doyduk. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Ağaç kesmemiz lazım. Ağaç. Ağaç keseceğiz. Bu nasıl bir ağaç? Bu nasıl bir ağaç? Bu nasıl bir ağaç ya? Bu nasıl bir yamuk yumuk ağaç? Hiçbir bok göremiyor. Ve balta bitti. Şunları salakları alayım. Mal gitti aşağı atladı. Tavuk da var, iyi. Öl. Aa. Şimdi de öldü. Öldü. Bir de arkadaşlar Talha'yla falan server açtık. O server Family diye çekeceğiz. Yani Family Minecraft. Çok da güzel olacak diye düşünüyorum. Tanıtım yapacağız. Kaç tane oldu? dört. Artar yeter. Şunu yap. yirmi yedi yetmez mi? Yetmez gibi geliyor. Bu arada hemen kum yapak. Şunu koy. Kum alak cam mam yaparız. Ee, ne yapacağız? Kazma nasıl? Ah yanlış, çok yanlış. Al. Şöyle. Tamam. Şimdi hemen kaz. Bunlardan cam mam yaparız. Şöyle. Tamam. Güzel. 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 Hadi. Anam Allah, şimdi zombiler de gelmeye başladı. Ay, a, kumumu alma. Kumumu alma. Kumumu alma. Şerefsiz. Vurma. Vurma. Vurma, yemin ederim sikerim, vurma. Siktirtme, vurma. Bu kumumu çalıyor. Evet. Allah'ım. Öleceğim. Allah Allah, bir vurursa öleceğiz. Korkuyor. Ben çok korkuyorum. otuz tane olmuş, kaç. Oha, örümcekler, örümcekler. Korkuyorum, arkadan böyle bir dalacakmış gibi birisi his, his var içimde. Şunu al. Hmm, al.
Kır. Gelme değil mi kimse? Koş. Koş. Kaçmayın, koş. Allah, hayır, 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 hayır. İzin veremem, hayır. Allah'ım, Allah'ım kıstırıldım. Kapı nerede? Hemen odun al. Allah'ım gelme, gelme, gel. Oh! Aa, aa, aa. Allah'ım. Allah'ım. Sikeceğim ulan. Aa, bu ne? Bu ne lan? Bu nasıl bir map? Sikerim böyle dünyayı lan. Allah'ım. Ah, kalp krizi geçireceğim. Öleceğim gideceğim, yemin ediyorum öleceğim. Ah. Sakin. Sakin. Sakin olmam gerekiyor. Sikeceğim oğlum. Siz, siz Aa, gelme. Gelme. Benden ne istiyorsunuz ya? Vurma, vurma. Aa! Bir siktirin gidin ya. Bu ne ya? Sikeceğim. Orospular ya. Kapa abi şurayı ya. Bir elini alamadın. Allah'ım. Öleceğim. Kalp krizinden gideceğim. Kalp krizinden. Bu ne? Sikeceğim böyle dünyayı lan. Dur. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Ben başım ağrıyor. Başım döndü. Valla bayılıp gideceğim burada. Allah'ım bir şey bir nasıl bir ağaç toplamışım ben de. Bir yeri farklı, bir yeri farklı ve bu da yetmeyecek gibi geliyor e. Ve yetmedi. Ve yetmedi, ben sinir oluyor e. Ben çok pis sinir krizi geçireceğiz. Hay ananın ağzı da sıçayım. Kaç dakika ya? Kaç? Kaç dakika? on dört dakika. Özür diliyor, yapıyor. Ben bunu başka çare. Ha, bir de şey ne kodu, e, item gitmeme kodu vardı. Neydi o ya? Neydi? G M R L K E I P N Ventory True E. Nasıldı ya? Hemen internetten bakacağız. Hadi.
Bekleyin arkadaşlar. Ben hemen internetten bakıyor. Bekleyin. Bekleyin, hemen geleceğim. Gamerule Keep in Keep in when Keep in Keep. Ha dur. Şey eee eh Gamerule K E I yok. Nasıldı durun? Şey Keep in Keep in when Tori Turuye. E, ne amına koyayım ne? Gamerule K E K E E Pın Ventori Pın K ha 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 dur. K In Ven Tori Turuye Ture oldu. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere.